Video çekeceğiz de bunlar bizi rahatsız etmesin. Şunu hemen bir rahatsız etmeye çekeyim de sonra bir saat yazıp duruyorlar. Tamam. Kendimdeyim. Selam dostlarım, ben Muhammed. Bugün yepyeni bir videoyla. Neyse her neyse ondan. Bir de videoların devamı için like atıp e, konuşurken yoruldum. Tamam, ondan yaparsınız siz. <laughs> Bugün en güzel beş ultiden bahsedeceğim. Çünkü neden olmasın. Bu arada bir şey merak ediyorum. Siz videoların konusunu mu merak ediyorsunuz yoksa sadece benim boş yapmam için mi izliyorsunuz? Bence boş yapmam için izliyorsunuz. <laughs> Şu an bile boş yapıyorum. Mükemmel. İlk karakterimiz kesinlikle Melody. Ultisinin üç defa ileri atılması olması. Ne diyorum ben? Ha işte ondan. <laughs> üç defa ileri atılıp bir de kalkan basıp ölümsüz olması ve aralarından böyle geri geri çık yapması ve sonra ölmem on on ve gol yedik herhalde. Çok ileri görüşlü bir vatandaşım ve Talha gol atamamış. Zaten oyunu bir Ruslar iyi oynayamıyor. Rus gelince direkt telefonu kapatıyor. Mesela evet. Evet. Hiçbir şey anlamadım. Y T Mafya. Ne? Matrix mi yazıyor? Ne yazıyor? Ben anlamıyorum ki. Aynen. Aynen. Aynen kardeşim ki. Talha, Talha'dan gol yediniz. Evet. Ha, ne diyordum? Ultisi çok iyi. <laughs> Tabii Talha'dan gol yemesek daha güzel bir ulti alacaktım. Nedense evet. Şu topu ileri ata... Ee, tamam. Oyuncu bulamıyorum ya. Bu arada niye null'da çekiyorsun diye soran olursa ki soran yoktur bence. Orijinal hesabıma artık erişimim yok. O yüzden fakir gibi beş karakterle çekmemek için. Her neyse ikinci, evet karşıya Melody gelmiş. İkinci en güzel ulti kesinlikle Shelly'nin. Çünkü canınız yirmi bin de olsa yok ediyor abi. Mesela bak bir tane ulti göster. Ya da şöyle bir atma taktiğimiz falan da var. Yani Shelly'nin çok avantajları var. Ve hemen niye gol attık mesela? Ben videonun niye kısa sür... Öf, Melody niye kızgınsın sen? Şimdi üç tane ulti atacak bak şimdi. İşi gücü yok. Part. bir, iki, üçü göremedim. Gol, gol yemeyelim. Bak az önce mesela benim yapamadığımı Melody... O nasıl ismim? Az önce benim yapamadığımı Melody yaptı. Tebrik ediyorum kendisini. Başarılarının devamını neyse. Evet. Gider misiniz? Hani abi hangi karakteri övse, övsem o karakterle yeniliyorum ben ya. Nasıl bir fantazi bu anlamadım ki. Görüyorsun değil mi? Bak adam nasıl içimizden geçiyor. İşte ben yapamıyorum öyle. Ben ve kazanmış. <laughs> Nasıl kazandık oğlum? Ve karşıda Melody. Evet. Bizim bire sıfır giden Bibi'yi tebrik ediyor. Başarılarının devamını ben sana tek oynamak istemiyorum ama.
Hakan bizi kıstı mı ya?
Duymuyorum seni.
Üçüncü sırada herkesin tahmin edeceği üzere Cordelius var. Ben bunu ilk başta gördüğümde kostümden dolayı başka bir karakter sanmıştım. Bunun ultisinin çok güzel olması... Evet, inşallah ölmem. Ultisinin çok güzel olması Primo beni kurtardı. Seni farklı bir diyara götürmesi öncelikle ve Mike top, <laughs> ultiyi neden çöpe attı hakkında hiçbir bilgim yok. Evet, ultiyi tabii size göstereceğim eğer ölmezsem. Mesela bak, Mike'ı aldınız şimdi. Arkasından gittiniz. Biraz dodge atın. Zaten o yamulur birazdan. Yok, yamulmadı. O da iyi dodge atıyormuş. Oha, Edgar ne alaka?
Geceyi kovma, elini duymasın kimse. İlelebet aşk bu bendeki, kör olası yaktı içimi.
Evet, bunları hesap etmedik. Doğru. Bir de gol yiyormuşuz. Yok, yemedik. Bizim Primo bütün aksesuarları Edgar attı zaten. Attı yeter. Yani, yani o kadar fazla Mike'ın çöp bir ultisi olması ve golü yememiz hakkında ne düşünüyorsun? Crow. <laughs> Bakalım şimdi Primo buradan ne yapacak? Evet, gene ulti atmayı tercih etti. Ve evet. Ben de topu ayağında olanı değil de diğerini almam gölge alemine. O daha büyük bir golsuzluk ve Edgar neden benim üstüme atlıyor? Bu oyunda bir sürü soru soracağım. Ve Edgar öldü. <laughs> Ya Primo'nun düzgün atla ya. Abi şu Primo'nun profilini inceleyeceğim de bu zaten null. Evet. Kaleye <laughs> düz girerken. Geldik dördüncü sıraya, Naz Hayra. Kesinlikle sen gerçek bir hayrasın. Evet. Ultisinin çok güzel olması, durmadan millete atlaması ve hayranın A F K olması hakkında ne düşündüğümü hiç bilmiyorum ve mesela ultim sayesinde kurtuldum. Şimdi Mike'ı delece... Aynen, topu bana at. Uf, ağlayacağım. Ve Edgar neden orada? Hop, fı-, fıçık fıçık. Vurur musunuz? Nasıl hayra acaba? Naz hayranın ben gerçek hayra olduğunu düşünüyorum. Çünkü öyle bir vibe ver. Aynen. Bu arada oyundan titreme sesi geliyorsa yapabileceğim bir şey yok. Ayarlardan kapatmayı unutmuşum. Ondan dolayı sen bana attı. Evet. Ultimin çöpe gitmesi hakkında ne düşünüyorsun? <laughs> Yorumlarda buluşun bende. Çünkü niye olmasın? Enes Batur real gaza. Evet. Of. Abi ulti göstereceğim, gösteremiyorum ya. Edgar. Tamam bakın mesela ultiyle şöyle yapabiliyormuşsunuz. Yapamıyormuşuz. Pardon. Abi şu golü atacağım. Çık çık. Ben atacağım. Hoppa.
Vallahi yoruldum. Bakın şimdi mesela şeyin üzerine atlayıp da şöyle atabiliyorsunuz. Ne oldu hakkında hiçbir bilgim yok ama. Atıcı kıvamına geçiyor. Kıvamına ama. Top alabilir miyim? İrem, İrem top at İrem. İrem topu al götüne sok, tamam mı İrem? İrem topu atmıyorsun ya. İlla sen atacaksın çünkü. Hadi bekliyoruz. Tüm YouTube camiası seni bekliyor.
Cimri şişman bencil pislik seni. Verme tamam. Cimri şişman bencil pislik. Paylaşımcılıksızlık. Bencil. Bencil.
Evet. İrem'e bu üstün başarısından dolayı tebrik ediyorum. Başarılarının devamını s- Merhaba. <laughs> Efendim. Mükemmel oynuyorsun. Seni tebrik ediyorum.
Kudurdum nokta com. Bu kadar.
Sağ ol <laughs> yazmış bir de utanmadan. Evet. Teşekkür oyuncan mı? Yok. Evet, az önce İrem'e takdir plaketini tek takdim ettim ve konuşamadım. Ve beşinci sıramızda Surge var. Tanıyamadıysanız şöyle göstereyim. Direkt şu aksesuarımı basayım. Ultisinin sürekli seviye atlaması ve daha kaliteli vurması. Kaliteli ama <laughs> çakması da var herhalde. Evet ve benim Mortis'e ölmem. Yok, ölmedim. Ben mermi tutturabilir miyim hani saygısızlık gibi olmasın ama kim beni izliyor ya? İrem'e arkadaşlık eklemiştim sövmek için de. Bana vurma kardeşim. Yani diyecektim tüm YouTube camiası olarak senin gol atmanı bekledik falan. Evet. Evet, Mortis duvara bir daha takılırsa ben istifa etmeyi düşünüyorum YouTube görevimden. Ve ben öyle... Rain Man mi? Oo, şarkıcı abim attı. Evet. Gerçek Rayman olabilir. Ve Rayman bana dislike atıyor. Şu
Vallahi iyi ki geldik buraya. Yemin ediyorum ne koşu var ne bir şey. Tam bana göre işte ya. Şimdi bunların üçünü beşini istavrit kılçığı gibi ayıklarım. Ne sinir kalır ne stres kalır arkadaş.
an. <laughs> Aynen Rayman. Evet, Mortis'in duvara takılması hakkında bir like atabilir misiniz?
Anasına da yatar olan, aman şeker olan, yanma bekar.
Keşke Rayman abim gibi olsam ya. Çünkü adam dislike atıyor. Yani dislike atıyorsa iyi oyuncudur. Topu bir yere atabilir miyim?
Evet. <laughs> İrem gelirse diyeceğim başarılarının devamını diye. Yeter ya. Tüm YouTube camiası olarak seni bekledik. Çünkü niye olmasın ve e, inşallah Rayman abim tutabilir. Tuttu. Tebrik ediyorum. Artık bak hala <laughs> dislike atıyor. Utanmaz herif ya. Bencil şişme, bencil pislik. Aynen Rayman. Sana nah baklava diyeceğim de neyse atayım hadi. Beraber kaybedeceğiz çünkü. Rayman pas at. Bak bu Rayman de İrem gibi ya. Aynen. Şimdi inşallah bir gol yeriz. Ben de o Rayman'i top at. Top at topu. Psikolojik deli. Topu at. Topu alabilir miyim İrem? İrem demişsin. Bak İrem'de kaldı aklım. Ve evet. Pelubulu abim attı. Ben Rayman'e üstün başarısından dolayı like atmak istiyorum.
Bundan sonra pazartesi ilk işim. Pazartesi günü ilk işim onun anasını nokta vuruşuyla sikmek olacak.
Hadi kendinize bakın. Allah'a emanet olun. <laughs> Bay bay.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn.